İsyandan merhaba sevgili izleyenler. Bir programla daha karşınızdayız. Bu programda geçtiğimiz bir, bir buçuk ayda kadınların hak ve adalet mücadelesinden bazı kesitleri ekranlarınıza getireceğiz ama ilk olarak erkek şiddeti verileriyle başlıyoruz. Kadın Cinayetini Durduracağız platformu biliyorsunuz aylık olarak kadın cinayeti verilerini açıklıyorlar. Son verilere göre Eylül ayında erkekler otuz iki kadını öldürdü. on sekiz kadınsa şüpheli bir şekilde ölü bulundu.
Her gün iki kız kardeşim ölüyor, öldürülüyor.
iki bin yirmi üç Eylül ayında erkekler tarafından otuz iki kadın öldürüldü, on sekiz kadın şüpheli şekilde ölü bulundu. Öldürülen otuz iki kadından on ikisi boşanmak istemek, barışmayı reddetmek, evlenmeyi reddetmek, ilişkiyi reddetmek gibi kendi hayatına dair karar almak istemesi bahanesiyle, biri ekonomik bahaneyle, üç kadınsa asıl hedef olan kadınların yanında olmaları bahanesiyle öldürüldü. on altı kadınınsa hangi bahaneyle öldürüldüğü tespit edilemedi. Eylül ayında öldürülen otuz iki kadının on dördü evli olduğu erkek, altısı birlikte olduğu erkek, ikisi eskiden evli olduğu erkek, biri tanıdığı, ikisi eskiden birlikte olduğu erkek, üçü akrabası olan bir erkek, biri kardeşi, ikisi oğlu tarafından öldürüldü. Bir kadını öldüren kişinin ise yakınlığı tespit edilemedi. Bu ay kadınların yüzde kırk üçü evli olduğu erkekler tarafından öldürüldü. Bu ay öldürülen kadınların yüzde kırk dokuzu ise evlerinde öldürüldü. Kadınların on dokuzu evinde, on ikisi sokakta, bir kadınsa kamusal alanda öldürüldü. Eylül ayında öldürülen kadınların yüzde on dokuzu ateşli silahlarla, yüzde on üçü ise kesici aletlerle öldürüldü. A K P iktidarının aileyi koruma bahanesi altında L G B T artılara yönelik nefret söylemlerini artırdığına dikkat çeken platform, raporda Eylül ayında on bir kadın cinayetinde kadınların yanında aile üyeleri veya yakınları da öldürüldü veya yaralandı. Bu ay üç fail aynı anda iki kadın cinayeti birden işledi. İşlenen iki kadın cinayetinde kadının ailesinden iki erkek öldürüldü. Dört kadın cinayetinde ise altı aile üyesi veya yakını yaralandı. Aileyi kutsallaştırmak yerine kadınlar ve çocuklar güçlendirilmelidir. Önemli olan insanların yaşam hakkıdır ifadelerine yer verildi.
üç Ekim'de yeni yasama dönemi yeniden başladı. Biliyorsunuz meclis açıldı. Ee, daha önce de ekranlarınıza defaatle getirdiğimiz üzere hem A K P tarafından hem de küçük ortakları Yeniden Refah Partisi gibi partiler tarafından hem altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa hem de Medeni Kanun çok defa aslında hedefe oturtulmuştu ve Medeni Kanun değiştirileceği yönde zaten tartışmalar önümüze sürekli olarak getiriliyordu. Kadınların da buna yönelik mücadelesi sürüyor.
üç Ekim'de kadınlar Eşitlik İçin Kadın Platformu meclisteydi. seksen bir ilden kadınlar olarak gittiler. Kadın milletvekilleriyle görüştüler. Buna dair ekranlarınıza gelecek birazdan paketimiz. Ve milletvekillerinin de önemli açıklamaları oldu meclisin ilk gününde. Şimdi izliyoruz.
Eşitlik İçin Kadın Platformu olarak Türkiye'nin seksen bire yakın ilinden toplanıp bugün meclisin açıldığı gün burada olmak istedik.
üç Ekim'de başlayan yeni yasama yılının açılışında seksen bir ilden gelen Eşitlik İçin Kadın Platformu gönüllüleriyle meclisteydi. Meclisin ilk gününde kadın ve vekillerin A K P'nin kadın düşmanı politikalarına karşı konuşmaları öne çıktı.
Önce yasalara saygı diyoruz. İktidar organize eşitlik ve laiklik karşıtı çevreleri arkasına alarak bir bütün olarak kadın erkek eşitliğini ortadan kaldırmak niyetiyle anayasa ve medeni yasa gibi temel yasaları devre dışı bırakmaya çalışmaktadır.
Eşitliği sağlayan yasaları her fırsatta aşındıran iktidarın, medeni yasanın aile hukuku bölümünü sil baştan ele alacağız demesi bir tehlike işaretidir.
Seçimlerden önce başörtüsüne güvence söylemiyle meclise getirilen anayasa değişiklik önerisiyle başörtülü başörtüsüz tüm kadınların eğitim hakkından çalışma hakkına kadar tüm haklarının tehdit altında olacağı bir toplum hayali ortaya dökülmüştür. Yeni anayasa gündeminin bir parçası olmayın. Bu oyunu bozun, müzakere dahi etmeyin.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılında nasıl yaşayacağımıza, ne giyinip ne giyinmeyeceğimize biz kadınlar karar vereceğiz.
Ülkenin dört bir tarafından seksen bir ilden kadınlar burada. Biz de kadınların eşitlik ve özgürlük mücadelesinin, hak mücadelesinin, hayatta kalma mücadelesinin yanında olan kadın vekiller olarak kadınlarla birlikte haklarımızdan ve hayatlarımızdan vazgeçmeyeceğiz demek için burada yan yanadayız, bir aradayız. Herkes bu tabloya iyi baksın. Daha seçim sürecinde bizim haklarımızı, hayatlarımızı pazarlık konusu haline getirenler bu tabloya iyi baksın. Çünkü bu tablo meclisin tarihin en karanlık meclisi haline getirenlerce kadınların haklarını kolayca kadınların elinden alınacağını düşünenlerce korku yaratan bir tablo. Evet, bu zamana kadar anayasa tartışmasından medeni kanuna, karma eğitimden tutalım da aynı zamanda kadınları şiddetten korumaya yönelik yasaya kadar kazanılmış bütün haklarımıza ilişkin çok çeşitli saldırı cümleleri duyduk. Bu cümlelerin hepsine açık yanıtlarımızı hem meclis çatısı altında, hem sokaklarda, hem mücadelemizi birleştirdiğimiz platformlarda ve her mecrada söyledik. Bu sözün kararlılığını ortaya koymak için bugün bir kere daha bir aradayız. Nedir kararlılığımız? Kararlılığımız çok açık. Biz Bu çatı altında kadınların ve L G B T'lerin tüm yaşamsal haklarını yok etmeye yemin etmiş karanlık güçler varsa biz de buradayız deme kararlılığındayız. Biz, kimse unutmasın, bugün buluştuk çünkü bu toplumu, kadınları biz temsil ediyoruz. Kadınlar kendilerini temsil ediyorlar, hayatlarını istiyorlar demek için buradayız. Biz, meclis, bu meclis toplumun en temel ihtiyaçları orta yerde dururken, yoksulluk, işsizlik, kadın cinayetleri, nefret suçları orta yerde dururken, bunları engellemek yerine bunları derinleştirecek bir anayasa gündemiyle karşımıza çıkıyorsa buna dur demek için buradayız. Biz aynı zamanda A K P'nin, bu iktidarın yirmi bir yıllık karnesi, insan hakları, demokrasi ve aynı zamanda anayasa ihlalleriyle doluyken yeni bir anayasa tartışması yapmasının meşru olmadığını söylemek için buradayız. Bugüne kadar en çok anayasa değişikliğini yapan iktidar böyle bir meşruiyete sahip olmadan bugün yeni bir anayasa tartışmasını üstelik kadınların ve L G B T'lerin yaşamsal hakları üzerinden yapıyor. Buna dur demek için buradayız. Ve aynı zamanda kadınların, L G B T'lerin hayatta kalma, haklarını savunma mücadelesi yalnızca bu çatı altında değil. Bundan sonra tıpkı bundan önce olduğu gibi ülkenin her yanında, sokakta, okulda, meydanda, her yerde yükselerek büyüyecek. Kimse bu çatı altında kadınların ve L G B T'lerin haklarını kolayca tartışmaya açabileceğini, bu tartışma sonucunda da oldu bittiye getirerek kazanılmış haklarımıza el koyabileceklerini, gasp edebileceklerini sanmasınlar. Buradayız. Ülkenin dört bir tarafında yan yana mücadele etmeye, haklarımızı ve hayatlarımızı savunmaya devam edeceğiz. Anayasayı uygulayama, uygulamayanlar anayasa yapamaz. Medeni haklarımızı tanımayanlar, yirmi bir yıldır alabildiğine gerici uygulamalarla bu haklarımızı kullanılmaz hale getirenler bu haklarımızı elimizden alamazlar. Şiddetten korunma ve nefret suçlarına karşı korunma haklarımıza karşı da yan yana mücadeleye devam edeceğiz. Bu kararlılık burada böyle bir tabloyla bugün karşınızda, bundan sonra da her yerde karşınızda olmaya devam edecek. Teşekkür ediyorum.
Eşitlik İçin Kadın Platformu bugün burada bizlerle. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun, İstanbul Sözleşmesi, Medeni Kanun'da yapılacağı belirtilen değişiklikler, boşanan kadınların yoksulluk nafakasını sınırlamak gibi düzenlemeler neticesinde kadın hakları maalesef iktidarın sistematik saldırılarına maruz kalıyor. Tüm bu saldırıların neticesinde kadınlar cinayetlere kurban giderek canlarıyla, ucuz iş gücü olarak emekleriyle, baskıcı bakış açısı nedeniyle özgürlükleriyle bedel ödüyorlar.
Bizler kazanımlarımızı kolay elde etmedik. Her bir hakkımız için mücadele ettik. Bugün kadın hakları savunusu için kadın örgütleriyle omuz omuza mücadele etmeye devam edeceğiz. Bütün mücadelemiz evrensel hukukun güvencesi altında eşit, şiddetsiz ve özgür bir yaşam için.
Kadınlar biliyor ki A K P M H P iktidarı kadınların tüm kazanımlarına savaş açmış durumda. Ve iktidar kadın kazanımlarına yönelik saldırılarının bir parçası olarak nafaka hakkımıza da göz dikmiş durumda. Kadınlar aile ile uyumlaştırılmış iş yaşamı adı altında güvencesiz, düşük ücretli işlere, işlere mahkum ediliyor. Bir taraftan boşanma zorlaştırılıyor ve boşanma zorlaştırılmakla kalmıyor. Boşanma sonrası nafaka hakkı ile ilgili sanki erkekler mağdurmuş gibi bir algı yaratılıyor. Nafaka sonsuz süresizmiş gibi gündeme getiriliyor. Bir gün evli kaldı, ömür boyu nafaka veriyor gibi manipülasyonlarla kadınların kazanılmış haklarına saldırıda bulunuyor. Kim bu bir gün evli kalıp ömür boyu nafaka veren erkekler, isim isim bilmek istiyoruz. Oysa bizim bildiğimiz başka bir şey var. Nafaka kadınlara hükmedilen, mahkemelerce hükmedilen nafaka miktarlarına baktığınızda bunların komik denilecek kadar düşük olduğunu, çok cüzi olduğunu görüyoruz. Kaldı ki kadınlar bu cüzi miktardaki nafakayı bile tahsil edemiyor. İcra dairelerinde nafaka tahsili için mücadele etmek zorunda bırakılıyor ve bu sırada tekrar tekrar erkek şiddetine maruz kalıyorlar. Oysa yapılması gereken kadınların nafaka hakkına göz dikmek yerine yükümlü olduğu nafakayı ısrarla ödemeyen erkeklere etkin yaptırım uygulamaktır. Erkek egemen patriarkal bir sistemde kadınlar ve erkekler eşit koşullarda yaşam sürmüyor. Bu nedenle boşanma sonrası yoksulluğa düşenlerin ezici çoğunluğu kadınlar. Nafaka ise bu eşitsizliği gidermenin araçlarından sadece bir tanesi ve iktidar buna da göz dikmiş durumda. Biz kadınlar erkeklerin baskısı, eğitim haklarımızdan mahrum bırakılmamız, çocuk, hasta, yaşlı bakımını ve ev işlerinin üstümüze yıkılması nedeniyle evlilik süresince ya ücretli bir işte çalışamıyor ya da düşük ücretli güvencesiz işlerde çalışmak zorunda bırakılıyoruz. Bu nedenle nafaka hakkını ortadan kaldırmak, kadınları aileye, kocaya mahkum etmek demektir. Kadınların bağımsız bir yaşam kurma iradelerine bir darbedir. İktidara sesleniyoruz. Kadınların nafaka hakkına göz dikip kadınları dört duvar arasına hapsetmeye çalışacağınıza kadın cinayetlerini durdurun, erkek şiddetini büyüten politikalarınızı derhal terk edin. Biz kadınlar erkek egemenliğinin, patriarkanın hayatlarımızı kabusa çevirmediği eşit ve özgür yaşam istiyoruz.
Bugün bu mecliste kadınların ve L G B T artılarının haklarını gasp etmeye ve siyasi iktidarın yaratmak istediği makbul aile düzenine karşı onlarca kadın buradayız, kadın düşmanı politikalarınıza izin vermeyeceğiz dedik. Herkesçe bilinmelidir ki kadın özgürlük mücadelemizden, feminist mücadeleden aldığımız güç ile hayatlarımız, haklarımız, hayallerimiz için dayanışmayı örgütlemeye devam edeceğiz. Bu saldırılara geçit vermeyeceğiz.
Bir sonraki dosyamız uzun süreli bir aslında adalet mücadelesi dosyası. Esat Eryaman davası dosyası. iki bin altıda Ankara'da translara yönelik bir dizi seri e, saldırılar olmuştu. Mafya odaklı, çete odaklı saldırılar vardı. Bu saldırılarla ilgili defaatle aslında e, adalet mücadelesi devam etmiş. Dava Yargıtay'dan dönmüş, tekrar açıl-, açılmış ve bu şekilde bir süreç izlemişti. Biz de isyan ekibi olarak sizin ekranlarınıza bunu getirmiştik. Bu dava sonuçlandı. Nihayetinde on yedi yıllık bir mücadelenin sonucunda dört kişiye toplam altmış iki yıl hapis cezası verildi. Şimdi ekranlarınıza ilk olarak bir davayı hatırlatmaya yönelik paketimiz geliyor. Daha sonra devam edeceğiz.
iki bin sekizden beri süren Esat Eryaman davası avukatlarından Senem Doğanoğlu saldırıyı ve hukuki süreci isyanda anlatmıştı.
iki bin altı Nisan ayında Ankara'nın Eryaman bölgesinde çokça o dönem şehirleşmemiş ama işte inşaat sektörünün çok hızlı girdiği ve bir çeşit hani gentrifikasyon sürecine alınmış olan bir mahal burası ve burada yaşayan ama aynı zamanda çalışan translara yönelik bir anda örgütlü bir şekilde başlayan saldırı silsilesi aslında Eryaman davası adını verdiğimiz dava. Dediğim gibi iki bin altı Nisan'da yolda vurmalar, saldırılar, daha sonra evde istirahatteyken bunlara bağlı olarak ev basmalar suretiyle kurşunlamalar şeklinde e, doğrudan cana kasteden ama Eryaman'dan hani sürgün politikasının da e, kısmi ufak e, yaralamaları ve zarar vermeleriyle başlayan bir süreç. E, burada çeşitli soruşturmalar oldu e, birçok nedenle. E, gerçekten sürgün amacı da gerçekleşmiş olduğu için e, müvekkillerimizin çoğu Türkiye'nin başka kentlerine dağıldı. E, bir, bir hayli takip e, sorunu yaşandı. Sadece bir dava açıldı, görüldü ve bitti. Eryaman davası, Eryaman yani bu silsile içinde gerçekleşen olaylara dair. E, o da e, yine iki bin sekiz yılında öldürülen Dilek İnce'nin e, başlattığı, takip ettiği, sonuna kadar da takip ettiği bir soruşturmanın işte cezayla sonuçlanmasıydı. Ama hani çok komik, e, mala zarar gibi e, para cezasıyla falan kapatılan, hani bütünlüğünü göremeyen e, bir e, yargılama oldu. E, O sırada tabii aynen Türkiye'nin nasıl başka bölgelerine gitmek zorunda, sürgün edilmiş durumda kaldıysa translar, Ankara'nın daha merkezi olan Esat e, dediğimiz bölgesine de yerleşimler başladı. Ve bu Esat'ta da Ocak iki bin yedi tarihi itibariyle e, saldırılar başladı. E, hem Eryaman'da olan hem de bu Esat'ta olan Şammaz Taşdemir isimli bir faili biliyoruz ve onun etrafında aslında e, genel olarak öbeklenen e, on on beş kişiden bahsediyoruz. Ocak ayında e, başlayan bu saldırılar e, nasıl aynen Eryaman'daki gibi aslında e, hem işte e, bir şekilde çalışma yaşamları devam ederken orada saldırmak, e, yine farklı farklı bölgelerde ama Ankara merkezine yakın olan bölgelerde e, bu saldırıları devam ettirmek, e, gasp etmek, yağmalamak e, şeklinde ve hatta e, bir e, özellikle transların gittiği kuaföre baskın düzenlemek şeklinde gerçekleşen eylemler bütünüydü. E, bu esnada e, işte daha sonra ismi e, Ayhan olan, yani Ayhan Günay olduğunu öğrendiğimiz başka bir fail de Şammaz Taşdemir'e atıfla e, ben işte A takımım benim arkamda, Şammaz Taşdemir size saldırmaya devam edecek, ben de sizi biliyorum, bu saldırıdan koruyabilirim, bana para verin. E, ama işte vermezseniz ben de bu saldırıları devam ettireceğim. Ama sanki böyle ayrı grupmuş ve bir A takımı referansıyla, A takımı da e, yine Ankaralıların yine çok bileceği bir şey ama e, çokça muhafazakar yaşamın tahkimi için kullanılan e, hem işte paramiliter hem de kolluğunda içinde olduğu bir takım e, bilindiği haliyle. Ona referansla e, bir o dönem e, Pembe Hayat'ın başkanı olan e, Buse Kılıçkaya'yı arayarak e, aslında e, bir şantaj dediğimiz e, yağmaya teşebbüs olarak da aslında hukuken tarif ettiğimiz eylemi gerçekleştirdi ama daha sonra zaten beraber çalıştıkları, beraber örgütlü oldukları anlaşıldı. E, o dönem e, çok fazla e, suç duyurusunda bulunuldu. Hemen e, bütün bu saldırılar belgelendi, e, işte bütün hastane süreçleri belgelendi, e, hep karakollara gidildi. E, ama e, müthiş bir sessizlik vardı. E, ama şöyle bir şey daha oldu. E, Ankara'da hem demokratik kitle örgütlerinin, siyasi partilerin e, pembe hayatında görünürlüğüyle aslında her perşembe mumlu eylem e, şeklinde kefene de girerek e, yapılmış eylemler başladı ve bu eylem silsilesi sayesindedir. E, bir gün işte Çankaya Emniyeti'ne arandık ve gelin hani ifadelerinizi verin, haydi biz başlıyoruz bu sürece dendi. E, aslında hani onu, o kamusal tepki olmasaydı, örgütlenmeseydi e, bu hale kadar bile gelemeyecekti.
Ve böylece hani failler birdenbire çok hızlıca bulundular. E, ama sadece dört tanesi bulundu. E, onunla yetindiler. E, Şubat e, iki bin yedide oldu bu faillerin yakalanması. E, üç Şubat iki bin yedi tarihinde faillerden iki tanesi, biraz önce ismini zikrettiğim Ayhan Günay ve Şammaz Taşdemir tutuklandı. Diğerleri serbest bırakıldı. Takriben iki ay sonra da iddianame düzenlendi. İddianame yağma, yağmaya teşebbüs ve yaralamadan oluşuyordu ve üç vakaya esas alıyordu Esat'ta gerçekleşen bir işte kuaför baskını, iki Kurtuluş Sokak'ta e, bir saldırı ve yağma, e, üç e, telefon görüşmesi, daha sonra da e, yine birleşti. Sonra dördüncü vaka oldu. Yine e, translara yönelik makasla ve satırla satırın da ele geçirildiği bir saldırı ve yaralama eylemi vardı. Buradan açıldı ve e, biz e, şöyle söyledik ilk celse, e, sıradan ağır cezada açıldı. Yani o dönem yürürlükte olan kanunlar gereği diyeyim. E, ve örgütlü suçlara işte D G M'den özel yetkiliye çevrilme aşamasıydı. Özel yetkililer bakıyordu. Biz özel yetkiliye gitmesini istedik. Burada çete var dedik. E, bu kabul gördü ve özel yetkili mahkemede aslında yargılama devam etti. İlk celse bu arada diğer ikisi de tutuklandı savunmalarını verdikten sonra. Hani onu da hatırlatmak isterim. Bunun yine en önemli sebeplerinden biri müthiş kalabalık ve davaya sahip çıkılarak gidiliyordu. Ya o salonlar hiçbir zaman boş bırakılmadı. Şikayetçiler de, yani müvekkillerimiz de yani çok sağlam durdu hepsi. Bir hani zaten trans kimliği önce bir anlatmak, e, izah etmek gerekti. Bütün oradaki olabilecek ayrımcılıkları ve şiddet biçimlerinin hani translara yönelik olanın ne olduğunu tarif etmek gerekiyordu. Bunları asıl özneler tarif etti. E, Bu, bunu bir şekilde anlaşıldığı bir yargılama süreci yaşadık. Ve işte iki bin sekize gelindiğinde hepsi serbest bırakıldı ama kararla birlikte serbest bırakıldı. Şöyle bir nedenle bırakıldılar. İşte yağmadan e, beraatlerine karar verildi. Belki de en hani ağır ceza alabilecekleri suç oydu. E, ama çete kurmaktan, çete üyesi olmaktan ve işte yaralama faaliyetlerinden, yaralama fiillerinden dolayı e, ceza aldılar. E, bayağı e, düşük cezalar aldılar toplamda baktığımızda eylemin bu ağırlığı karşısında. Ama burada e, önemli olan şöyle bir taraf var. iki bin sekiz yılından bahsediyoruz bu arada. iki bin sekiz yılında özel yetkili mahkeme şunu söyledi. Bu, bu böyle bir çete var ve bu çete öyle bir ekonomik nedenle işte yağma yapayım, gasp edeyim, böyle bir amaçla bir araya gelmiş değil bizce dedi. E, ve açık olarak e, kararda şunu söyledi. Bu çete toplumsal önyargıların tetiklediği düşüncelerle bir ideolojik motivasyonla kendilerini transseksüel bireyler olarak ifade eden, böyle yaşayan, böyle çalışan, böyle var olan kişilere yönelik onları yaşam alanlarından uzaklaştırmak amacıyla bir araya gelmiştir dedi. iki bin on bir yılında savcılık tebliğnamesi geldi, Yargıtay Savcılığı, ve dedi ki yani bu bütün bu yaralamadan, çeteden kesin olarak onayın ama bunlar aynı zamanda yağmada, yani bu fiiller de işlenmiş, yağmadan da bunlar ceza alsın diye bir işte tebliğnameyle geldi. iki bin on üç yılına geldiğimizde Yargıtay birdenbire ya biz e, müvekkillerinizden birinin vekaletini bulamıyoruz, bu eksikliği giderin. E, bir kişiye de sanırım tebligat çıkmamış, onu da bir yapın, biz onu da bulamadık diye e, çok tuhaf e, <laughs> bir gerekçe, yani tuhaf değil tabii eksikliğin giderilmesi ama bunca yıl e, bekletilmesi e, ve aslında hani vekalet var zaten dosyada, yıllardır da takip edildi. Bu anlamda bu eksikliğin giderilmesi amacıyla dosyayı yolladı ve o sıralarda işte böyle özel yetkililer kapandı, normal ağır cezalara geçildi, işte on bir ağır ceza kapanmıştı. Çok uzun yıllar mahkemesini bulamadı bu dosya ve işte bulunduğunda eksiklikler giderildi. En nihayetinde bugün yani Şubat iki bin yirmi bir itibariyle yargılaması başlanmış olan Yargıtay kararı şöyle çıktı. Yani siz diyorsunuz ki bir çete var ama biz burada hiyerarşik bağları, işte organik bağları e, göremiyoruz. Bu konuda araştırma yapın, ona göre mahkumiyet kuracaksanız kurun dedi. İkincisi, yağma yönünden de bir bakın. Burada da eksik araştırma var. Yani hemen beraat vermeyin ama mahkumiyeti de e, verecekseniz e, bize daha derli toplu delille gelin dedi. Mealen böyleydi. Şimdi Yargıtay tabii hani çete, trans, onu kafadan reddediyor. Yani transseksüellerin e, kararın ifadesiyle transseksüelleri yaşam alanından uzaklaştırmak olarak örgütlenmiş bir yapıyı aslında hiç tartışmayarak e, bir şekilde o motivasyonu, nefret suçu e, olarak ifade ettiğimiz durumu e, hakkında suskunlukla geçiştiriyor. Ve dahası e, daha, daha teknik bir yere işaret ederek siz aralarındaki hiyerarşiyi bir araştırın vesaire diyor. E zaten sanıklar hani bir ret halinde ama e, telefon kayıtları geldi. Telefon e, kayıtları bu arada hani iki bin sekizdeki yargılamada da istenmişti ve gerek görülmemişti. Beyanın müthiş yeterli olduğu bir yargılama süreciydi aslında bir yandan ama zamanında zaten deliller verilmişti. Onlara dair özel bir araştırma yapma gereği duymadılar. Ama işte telefon kayıtları geldi, birbirleriyle telefon görüşmeleri olduğu vesaire ortaya çıkmış oldu. Bu anlamda hani güçlendirecek bir şey oldu. Ama biz tabii şey, yani bu motivasyonun tekrar tekrar altını çizmeye devam edeceğiz. E, sadece hani sıradan bir çete davasında da bu kadar çok araştırdığını düşünmüyorum Yargıtay'ın. Hele hele yağma suçu açısından e, bir sorun bakalım gerçekten kimliğini kaybetmiş mi? Bir sorun bakalım gerçekten kartlarını kaybetmiş mi? Bir sorun bakalım bu telefonlar gerçekten başkaları tarafından mı kullanıyor diye e, aslında yağma konusundaki içtihadını da çokça zorlaştırarak e, hani teorik olarak sanık lehine ama kendi yağma içtihadını bile bu kadar zorlaştırarak bir karar vermiş durumda. Tabii ki de burada mağdur öznelerin trans olması doğrudan ilgilidir bu Yargıtay kararıyla.
Trans kadınlara saldıran çeteden dört kişinin yargılandığı ve on yedi yıldır Yargıtay ve mahkemeler arasında mekik dokuyan Esat Eryaman davasında karar çıktı. Mahkeme Şamaz Taşdemir, Harun Çardak, Ayhan Günay ve Ahmet Günay hakkında nitelikli yağma ve yağmaya teşebbüs suçlarından toplam altmış iki yıl hapis cezası verdi.
Bir isyan programının daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta başka bir dosyayla yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.